Fatih'te sokak üzerinde bulunan yolun alt kısmından geçen elektrik kablosu, hafif ticari bir araç geçtikten sonra bomba gibi patladı. O anlar ise bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerası ile kaydedildi. Olay, bugün öğle saatlerinde Fatih Binbirdirek Mahallesi Boyacı Ahmet Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, sokak üzerinde bulunan yolda yer altından geçen kablolar, hafif ticari aracın geçtiği esnada bomba gibi patladı. Patlamayla birlikte alevler yükselirken, yaşanan korku dolu anlar, bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerası ile kaydedildi. Bu olay, ülkenin dört bir köşesinde bulunan yeraltı kablo ağlarının olası tehlike potansiyelini gözler önüne serdi.